Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunların Prosu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dostluk maçı yapacağız. Neyse, hazır verelim şuradan. Arkadaşlar, 8 kişiyle dostluk maçı yapacağız şu an sizlerle. Neyse, şöyle kutuları alalım. Şu bot biri alabilirsem. Bir dakika, şöyle aldım. Tamam. Bot 1'i aldık. Bot 1'i kestik şimdi. Tamamdır. 2 yüklüyüz. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, şöyle şu game over'da gitti. Ben şöyle uzaklaşabilir miyim? Ha, uzaklaştım. Şöyle tamamdır. 5 yüklüyüz. Tamamdır. Şöyle saklanalım. Ben öldüm, neyse. Keşke o çalıya girmeseydim. Olsun. Şöyle biliyoruz. Tamam, şunlar da bir tam savaşmaya bıraksın da ikinci maçımıza geçelim. Şöyle. Şöyle izleyelim. Hem target alır. 8 yüklü. MRP bence hiç zorlama. Bence hiç zorlama. 8 yüklü, o seni alır tam. Öldü. Arkadaşlar, bu arada klanımıza gelmeyi unutmayın. Şöyle. 32 kişi, 32 mi ne kişi? Pardon, 33 kişiyiz. Şöyle. Haydi. Haydi abi, hazır verin. Ali Mert. Ali Mert, küfretme. Küfretme kardeşim bak. Küfür argo yasak. Bak ya bak, küfür argo yasak. O yüzden bak, seni atmak zorunda bırakma. Haydi abi. Arkadaşlar, küfür et. Ali Mert, küfür etme.
Bir dakika şimdi. Hadi abi hazır verin. Hazır verin. Hazır verin arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar lütfen hazır verin. Haydi. Samet Pro hazır ver. Samet Pro hazır verir misin? Hazır arkadaşlar. Hazır. Şöyle bitince. Arkadaşlar hazır verir misiniz? Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar hazır verin. Abi çıkın ya. Hazır vermiyorsunuz ki. Hazır hazır. Hazır vermeyen açacağız artık haydi. Samet Pro'ya atmam gerek haydi. Hazır verin. Oğlum neler yazıyorsunuz ya? Ha sonunda ya. Neler yazıyorsunuz? Şöyle tamamdır. Şu kutuyu şöyle bir alayım. Şöyle şunu da alayım.
O Mortis orada. Şöyle aldım aldım aldım, tamam. Şunu da aldık mı? Tamam, aldım aldım. Seni de aldım, tamam. 6 kişi kaldı. Şöyle. Şuraya birisi gelsin de. Tamamdır. İlk elimi de aldık. Şurada biri vardı. Bot 4 mü? Tamam. Abi yok. Aldım. Aldım. Yok. Yenildik abi. Pardon arkadaşlar. Telefon bug'a girdi, bir dakika. Üçüncü sıra. Evet, videoyu yavaş yavaş sonlandırayım. Yoksa bu iş. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse, sizleri seviyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir dakika. Hoşça kalın.